Ölümü hatırlamak insana yaşamın değerini öğretir. Ölüm, doğanın en temel ve kaçınılmaz yasasıdır. Bu gerçekle yüzleşmek, insanın hem kendi varlığını hem de eylemlerini daha iyi anlamasına olanak tanır. İnsan hayatının bir gün sona ereceğini unuttuğunda gereksiz endişelere kapılır, zamanı boşa harcar ve erdemli bir yaşam sürmeyi ihmal eder. Ancak ölümün her an yakın olduğunu bilmek, yaşamı daha dolu dolu yaşamayı ve her anı bilinçli bir şekilde değerlendirmeyi sağlar. Marcus Aurelius şöyle der: Ölüm bir kimseye zarar vermez. Çünkü doğanın düzenine uygundur. Asıl zarar, yaşamını doğasına uygun olmayan bir şekilde harcamaktır. Meditations, Kitap 6, Bölüm 58. Vaktimizin kısalığını bilmek, insanı daha anlamlı bir yaşam sürmeye teşvik eder. Hayatı sonsuz bir süreçmiş gibi yaşamak, insanı tembelliğe ve ertelemeye iter. Ancak yaşamın sınırlı olduğunu hatırlamak, her anı bir fırsat olarak görmeyi öğretir. Seneca der ki, zaman en değerli hazinedir ama insanlar onu en değersiz şeymiş gibi harcar. Oysa zamanını kaybeden hayatını kaybetmiş olur. On the Shortness of Life, Bölüm 1. Bu nedenle ölümün yaklaşan bir gerçeklik olduğunu bilmek, insanı zamanını daha iyi kullanmaya yöneltir. Ölümü hatırlamak, insanın korkularını da aşmasını sağlar. Ölüm korkusu, insanın zihnini gereksiz yere meşgul eder ve onun yaşamını anlamlı bir şekilde sürdürmesine engel olur. Ancak Stoacı bir anlayışla ölüm, doğanın bir parçası olarak kabul edilir. Marcus Aurelius, eğer ölüm doğanın bir parçasıysa neden ondan korkuyorsun? Doğa seni nasıl doğurduysa aynı şekilde seni kendine geri alacaktır. Meditations, Kitap 12, Bölüm 36 diyerek ölüm korkusunun yersiz olduğunu vurgular. İnsan bu korkuyu yenip yaşamına odaklandığında daha bilinçli bir hayat sürebilir. Memento Mori, ölümü hatırlama, aynı zamanda insanı kibirden ve hırstan arındırır. İnsan ölümü düşünerek sahip olduklarının geçici olduğunu ve statünün, zenginliğin ya da gücün bir anlam ifade etmediğini anlar. Epiktetus der ki, ölümü düşün. Çünkü bu düşünce seni gereksiz hırslardan kurtarır ve doğana uygun yaşamanı sağlar. Discourses, Kitap 3, Bölüm 24. Ölümü hatırlamak, insanı alçak gönüllü ve doğayla uyum içinde bir yaşam sürmeye teşvik eder. Hayatın kısalığı, insanın her anını dolu dolu yaşaması gerektiğini gösterir. Ertelemek, Stoacı felsefeye göre bir zayıflıktır. İnsan her gününün bir armağan olduğunu bilerek hareket etmelidir. Seneca, hayat kısa değildir. Onu kısa yapan, bizim onu boşa harcamamızdır. On the Shortness of Life, bölüm 1 diyerek, insanın zamanını verimli kullanması gerektiğini ifade eder. Ölümün yaklaşan bir gerçeklik olduğunu bilmek, insanı bugünü yaşamaya ve eyleme geçmeye zorlar.
Ölümü hatırlamak, insanın ilişkilerini de yeniden değerlendirmesine olanak tanır. İnsan ölümün varlığını unutup günlük küçük çatışmalara kapıldığında bu kısıtlı zamanı gereksiz düşmanlıklarla harcar. Oysa yaşamın geçici olduğunu bilmek, insanın diğer insanlara karşı daha anlayışlı ve hoşgörülü olmasını sağlar. Marcus Aurelius şöyle der: Bir gün sen de, karşındaki de öleceksiniz. O halde neden bu kadar öfke duyuyorsun? Ölüm her şeyi eşitler. Meditations, Kitap 4, Bölüm 3. Bu düşünce, insanın hem kendisiyle hem de çevresiyle barış içinde yaşamasını sağlar. Stoacılığa göre ölümün varlığı, insanın kendi doğasına uygun bir yaşam sürmesinin bir hatırlatıcısıdır. İnsan ölümle yüzleştiğinde yaşamındaki önceliklerini sorgular ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanır. Epiktetus, hayatını ölümün her an gelebileceğini bilerek yaşa. Böylece her gününü dolu dolu geçirirsin ve hiçbir şeyden pişmanlık duymazsın. Discourses, Kitap 2, Bölüm 5 diyerek yaşamın kıymetini anlamaya çağırır. Marcus Aurelius der ki, ölümü hatırlamak insanı daha erdemli bir yaşam sürmeye yöneltir. Çünkü ölüm düşüncesi insanın her eyleminin bir sonuca bağlandığını ve bu eylemlerin anlamlı olması gerektiğini hatırlatır. Marcus Aurelius şöyle der: Ölüm her şeyin sonu değildir. O yaşamını şekillendiren bir rehberdir. Her eylemini ölümün seni izlediğini bilerek gerçekleştir. Meditations, Kitap 7, Bölüm 29. Bu rehberlik insanı erdemli bir yaşam sürmeye teşvik eder. Hayatın kısalığı, Stoacılığın temelindeki eylem felsefesini destekler. Stoacılar yaşamı ertelemekten ziyade onu her anıyla kabul edip yaşamayı öğütler. Marcus Aurelius'un şu sözü bu anlayışı özetler. Bugün yapabileceğin bir şeyi yarına bırakma. Çünkü yarın senin olmayabilir. Meditations Kitap 6 Bölüm 14. İnsan bu anlayışla yaşadığında zamanı boşa harcamaz ve her anını bilinçli bir şekilde değerlendirebilir. Sonuç olarak ölümü hatırlamak, Memento Mori, insanın ruhunu arındırır, korkularından kurtarır ve yaşamını daha anlamlı hale getirir. Hayatın geçici olduğunu bilmek, her anın bir armağan olduğunu anlamayı sağlar. Stoacı bir yaşam bu bilinçle hareket eder. Çünkü erdem, zamanın kıymetini bilmekle ve her eylemi bilinçli bir şekilde gerçekleştirmekle mümkündür. Marcus Aurelius'un dediği gibi, ölümle yüzleş ve onun sana öğrettiği şeyi unutma. Yaşamını doğana uygun yaşa ve her anını erdemle doldur. Meditations, Kitap 9, Bölüm 10. Ölüm bir kimseye zarar vermez. Çünkü doğanın düzenine uygundur. Asıl zarar, yaşamını doğasına uygun olmayan bir şekilde harcamaktır.
Eğer ölüm doğanın bir parçasıysa neden ondan korkuyorsun? Doğa seni nasıl doğurduysa aynı şekilde seni kendine geri alacaktır. Bir gün sen de karşındaki de öleceksiniz. O halde neden bu kadar öfke duyuyorsun? Ölüm her şeyi eşitler. Ölüm yaşamının sonunda değil, her anında seninledir. Onu unutma ve her eylemini bu bilinçle gerçekleştir. Bugün yapabileceğin bir şeyi yarına bırakma. Çünkü yarın senin olmayabilir. Ölüm yaşamını şekillendiren bir rehberdir. Her eylemini ölümün seni izlediğini bilerek gerçekleştir. Zamanın sınırlı. Bu yüzden sana düşen görevi erteleme. Çünkü her anın kıymetli. Değişim doğanın bir yasasıdır. Eğer bu yasayı kabul edemezsen kendi doğana ihanet edersin. Her şeyin bir sonu vardır. Bu sonu kabullenmek insanın doğasına uygun yaşamasını sağlar. Ölümü düşün. Çünkü bu düşünce seni gereksiz hırslardan ve endişelerden kurtarır. Ölüm yaşamın bir parçasıdır. Onu bir düşman olarak değil, bir dost olarak kabul et. Ölümden korkmak doğayı anlamamaktır. Doğa seni olduğu gibi kabul eder. Vaktin kısalığını hatırla. Çünkü hayatını nasıl geçirdiğin, ne kadar yaşadığından daha önemlidir. Zamanını boşa harcama. Çünkü her geçen an geri dönüşsüzdür. Ölüm her zaman yanındadır. Onu bir tehdit olarak değil, bir hatırlatıcı olarak gör. Her gün hayatının son günüymüş gibi yaşa. Çünkü bir gün haklı çıkacaksın. Her anın geçici olduğunu bilmek, insanı daha bilinçli bir yaşam sürmeye teşvik eder. Ölüm, yaşamın tamamlayıcısıdır. Onu inkar etmek, yaşamın kendisini inkar etmektir. Zaman, yalnızca yaşamının süresini değil, onun kalitesini de belirler. Her insan zamanı sınırlı bir şekilde yaşar. Bu yüzden her anını erdemle doldur. Ölümü hatırlamak seni kibirden ve hırstan kurtarır. Çünkü her şey geçicidir. Yaşamın kısa olduğunu bilmek seni daha cesur ve daha kararlı yapar. Ölümle yüzleşmek hayatını daha bilinçli bir şekilde yaşamanı sağlar. Her insan doğanın bir parçasıdır. Doğa seni nasıl yarattıysa bir gün seni kendine geri alacaktır. Eğer yaşamını erdemle doldurduysan ölüm bir son değil, bir geçiştir. Her an yaşamının bir parçasıdır. Ölümü unutmak, yaşamı anlamamaktır. Her şey sona erer ama her son yeni bir başlangıcın habercisidir.
Ölümü düşünmek, yaşamını şekillendiren bir araçtır. Çünkü her eylemin bir gün sona ereceğini bilmek onları daha anlamlı yapar. Kendini ölümden ayırma. Onu bir düşman değil, bir dost olarak gör. Yaşamını doğana uygun yaşa ve her anını bilinçle geçir. Çünkü ölüm her şeyin sonunda seni bekliyor. Seneca'nın ölüm hakkında sözleri. Ölüm korkulacak bir şey değildir. Çünkü yaşamın sonudur ve doğanın bir gereğidir. Ölüm bir son değil, bir dönüşümdür. Hayatın her parçası doğanın döngüsüne hizmet eder. Ölüm bizi bekleyen bir tehdit değil, bir arkadaş gibi düşünülmelidir. Ölüm korkusu, hayatın değerini anlamaktan uzak bir zihnin eseridir. Zamanını nasıl harcadığına bak, çünkü ölümden kaçış yoktur. Hayatı ölümün bir gün gelip seni bulacağını bilerek yaşamalısın. Ölümü düşünmek yaşamı daha anlamlı kılar. Ölümden korkmak yerine ona hazırlan. Çünkü hazırlık ruhu hafifletir. Ölüm zengin ile fakir, güçlü ile zayıf arasında eşitlik sağlar. Ölümün sana getireceği huzuru düşün ve bu düşünceyle yaşamını sakinleştir. Epiktetos'un ölüm hakkında sözleri. Ölüm doğaldır. Korktuğun şey aslında senin ölümle ilgili yanlış düşüncelerindir. Eğer doğanın bir parçasıysan ölüm de senin için doğaldır. Ölümü düşünmek seni gereksiz arzular ve korkulardan kurtarır.